Washington merkezli Pew Research Center adlı araştırma firmasının 9 Haziran 2025 yılında yayınladığı bir rapora göre 2010 ile 2020 yılları arasında dünya nüfusunun üzerinde Müslümanların sayısı tam 347 milyon artış gerçekleştirdi. 10 yıllık süre zarfında gerçekleşen bu artışa göre her yıl Müslümanların hanesine tam 35 milyon yeni üye katıldı. Evet, bu araştırmanın raporuna göre Hristiyanlar dünyanın en büyük dini grubu olmaya devam etti. Hristiyanların sayısı 122 milyon artarak 2.3 milyara ulaştı. Ancak dünya nüfusunun Hristiyanlar içindeki payı 1.8 puan düşerek 28.8'e geriledi. Yani dünya nüfusu artarken Hristiyanların sayısı düşüş gösterdi. Müslümanlar son 10 yılda en hızlı büyüyen dini grup oldu. Müslümanların sayısı 347 milyon artarak bu sayı diğer tüm dini grupların artış sayısının toplamından çok daha fazla. Dünya nüfusunun Müslüman oranı ise 1.8 puan artarak %25.6'ya çıktı. Hristiyanlar 1.8 düşüş gerçekleştirmişti. Müslümanlar 1.8 artış gerçekleştirdi. Aradaki fark aslında artış ve azalış arasındaki toplam fark 3.6'ya çıktı. Hiçbir dine bağlı olmayan insanlar, yani inançsızlar diye bir kategori açılmış ama bunun içerisinde agnostikler, deistler ve benzeri gruplar da var. Müslümanlar dışında dünya nüfusunun yüzdesi olarak büyüyen tek kategori inançsızlar kategorisi olmuş. Herhangi bir dine mensup olmayanların sayısı 270 milyon artarak 1.9 milyara ulaştı. Bunun başında ABD'de 13 puanlık bir artış var inançsızlıkta. Uruguay'da 16 puan bir artış, Şili'de 17 puan bir artış ve Avustralya'da 17 puan bir artış oldu. Evet, Yahudiler de dünya nüfusunun bir kısmını oluşturdular. Açıkçası yüzde olarak bakıldığında Yahudiler araştırmadaki en küçük grubu oluşturuyor ve dünya nüfusunun yaklaşık %0.2'sini temsil ediyor. Evet, bugün dünyanın başına bela olan, musibet olan Yahudiler dünya nüfusunun sadece %0.2'sini oluşturuyor ki bunlar Yahudilerin tamamı. Siyonistler, yani aslında dünyaya gerçekten bela olan Siyonistler bu %0.2'den bile az. 2020 yılı itibariyle ABD, Çin'den sonra dünyada dinsiz nüfusunun en fazla olduğu ikinci ülke konumuna ulaştı. Hem 2010 hem de 2020'de Çin diğer tüm ülkelerden daha fazla dini inancı olmayan insana sahipti. Çin'in 1.3 milyar dini inancı olmayan insanı 2020'de toplam nüfusunun %90'ını oluşturuyordu. Evet, dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri olan Çin toplumunun %90'ı inançsızdı. Avrupa'da kendini bir inanca nispet etmeyenlerin sayısı 3 ülkede %50'nin üzerine çıkmış durumda. Avrupa'da inançsızlık gitgide artmakta. Bunun yanında ülkemiz için, ülkemizin batıyı geriden takip ettiğini düşünenler için bu ciddi bir uyarı demek oluyor.